Gebelerde ilk üç ay özellikle folik asit kullanımı çok önemli ve biz bunu rutin tüm gebelerimizde önermekteyiz. Üçüncü aydan sonra da en sık gerekli olan vitamin iyot. İyot bizim vücudumuza dışarıdan kesin olarak almamız gereken bir vitamin takviyesi. Ve peki bunun için ilaç kullanmamız gerekir mi? Hayır, bunun için ilaca gerek yok. İyot doğal yollardan vücudumuza takviye edilebilir. Günde bir bardak süt içmek, günde bir tane haşlanmış yumurta yemek ve deniz ürünlerini tüketmekle gerekli iyodu vücudumuza sağlayabiliriz. İyot neden önemli? Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kriterler içerisinde zeka geriliğinde önlenebilir tek etken iyot eksikliği olarak bulunmuş ve bunun için biz gebelerimizde günlük iki yüz elli mikrogram düzeyinde iyot takviyesi önermekteyiz. Onun haricinde hastalarımız hep sorar, işte multivitamin kullanmam gerekir mi? Eğer kişi dengeli ve sağlıklı olarak besleniyorsa bunlar haricinde ek bir vitamin kullanmasına gerek yoktur.